Evet arkadaşlar, dizimizin beş yüz on beşinci bölümündeyiz.
Ne?
Wilson amca beş yüz on beş bölüm oldu be.
beş bir beş mi?
He. Ulan var ya ne günlerdi be.
Yok canım.
Bak senin sakalın bıyığına çıkmış, beyazlamış. Çok yaşlanmışsın be adam.
Oğlum bir dur.
Ne oldu, şaşırdın mı? Yok arkadaşlar.
beş yüz on beş olmadı ve beş saat desen neyse.
Dördüncü bölüm arkadaşlar, dördüncü bölüm. Ama beş yüz on beşleri göreceğiz sanki gibi geliyor. Şu anda evet Wilson amca sana bir selam vereyim, şöyle geçeyim dedim. Çok işim var. İşim başımdan aşkın. Beni meşgul etme.
O zaman direkt selam versene.
Selamünaleyküm.
beş yüz on beşte ne zırvalıyorsun?
Ee, biraz heyecan olsun dedim. Dur ya. Sen beni niye şey yaptın ya? Dur arkadaşlar. Şu anda oynadığımız modu evet bilen arkadaşlar biliyor zaten, bilmeyenler için söyleyeyim arkadaşlar. Dünyanın en yapılmış en zor modu. Yani hangi oyun olursa olsun. Hiç fark etmez. Şu an Hello Neighbor'dayız ama bugüne kadar bir oyun için yapılmış en zor mod diyebiliriz. Biz de bunu çözmeye çalışıyoruz. Abi daha bunu başaran ben görmedim. Ya modu yapan çocuğa sordum. Sen bunu çözdün mü dedim. Ya abi çözemedim ya dedi. Sen bunu bir çöz Allah rızası için dedi. Biz de onu yapıyoruz abi. Adam yaptı çözemiyor ya. Şimdi yani burada arkadaşlar bir sayacımız var. Ben sayacı başlatmıştım en baştan. Ne, ne bulmuşuz şu ana kadar? on iki anahtar bulmuşuz. beş tane büyük şalter, sekiz tane küçük. Bir tane kart bulmuşuz şu ana kadar. Ve buraya da yirmi beş tane pasta, yirmi beş tane manken. Oğlum gerçekten akıl işi değil ya. <clears throat> Ben şimdi bazı şeyleri biliyorum ama yani bir şemsiye bulduk zaten. Şemsiye işimizi çok kolaylaştırdı. Evet, mahallede bir sokakta bir satıcı vardı. Seyyar satıcı. Ondan arkadaşlar dürbünle şey aldım. Şemsiye aldım. Ödemeyi sonra yapacağım dedim. Kandırdım bak, elimde kredi kartı var dedim. Şu günü dolmadı dedim. Kandırdım. Evet şimdi. Aa, ben nereye çıkıyordum ya? Yukarı bir yere çıkıyordum galiba. Nereye çıkıyordum dur. Heh. Şuradan bir çıkışım vardı benim. Ve anahtarlar var ya. Yani zaten yanımda dört tane taşı-, taşıyabiliyorum. Ulan hangisini nereye götüreceğim bilmiyorum. Bak şu mavi anahtarı kaybettim ben geçen ya. Onu bulacağım ama. Aa, bu şeye çıkıyor. Burası çok gereksiz arkadaşlar. Dur bakayım şuradan inebilir miyim? Oğlum anahtar. Aman dur. Bu kart önemli. Kart önemli şimdi. Buradan nereye geçebiliriz? Bak burası açık olsaydı şu jeneratörü çalıştırdık. Abi oradan atlanacak bir şey yok sanki ya. Dur ben tekrar gidiyorum arkadaşlar. Lan oğlum şu, şu bug'lardan nefret ediyorum oğlum. Şu bir insene be merdivenden ya. Ya normal bir şey olsa çat inerdik aşağıya. Şimdi bu kartı kullanabileceğimiz yeri bulmam lazım abi. Yani anahtarları bulmanın bir faydası yok. Onları nerede kullanacağını da bilmen lazım. Şimdi şurada bir geçit vardı arkadaşlar. Trenin oraya giden bir yer vardı. Ha bir de bir de arkadaşlar şey vardı ya. Bir önceki bölümde Wilson amcayı demir kafese kapatmışlardı var ya. Onun kesinlikle çözümü yok. Ne yaparsan yap yanına yaklaştığın anda yakalıyorlar. Onun bir zayıf bir yönü olmalı arkadaşlar. Ben onu bulacağım ama nasıl bulacağım bilmiyorum. Şimdi her yerde anahtar, her yerde şalter arıyorum ki. Evet. Hadi bakayım, hadi bakayım. Bu tarafa nereye geçtik? Şu kartı bir kullanabilsem var ya.
Şu pembe yere geçmiş miydik? Aha bak bunu alacağım ama dur, bir şalter arıyorum. Saklan buraya diyor. Oo, bunun arkasında bir şey var. Dur saklan derken. Oğlum saklan derken buraya mı gösteriyor bu? Aa gerçekten açtı ha. Evet. Bunu bulduğumuz iyi oldu arkadaşlar. En kullanışlı aletlerden birisi de bu. Bunu zaten açmıştık. Şimdi evin arka tarafında arkadaşlar şey var. Hemen oraya gideyim. Güzel bir gelişme oldu. Abi bazen tıkanıyor insan var ya. Ya ben de modu bırakasım geliyor ama. Gurur meselesi yaptım ya. Abi ben bunu bitirmeden var ya. Yani yemek yemeyeceğim, su içmeyeceğim, yatmayacağım, uyumayacağım ya. O kadar değil de. Ben bir şey kafaya taktım arkadaşlar, sonuna kadar giderim ama. Yani bazen pes dedirtecek şey geliyor ya bu mod. Dur bakayım. Bu işi bir şey bir şey yaramıyor, yaramadı. Bu ne? Bu şalter galiba. Evet, bir şaltermiş bak, sayaç atıyor. Kart, evet kart inşallah burada kullanabiliyoruzdur. Nerede kart oğlum? Eh, kullandık be. Siyah anahtar şu an yok. Oo, bir tane daha. Oğlum bu kadar switch şalter nereye açıyor bir bilsem var ya. Gösterse böyle şuraya açtım buraya açtım. Yani en azından gider orayla uğraşırız. Nereye açtığını da bilmiyoruz. Birinci katta bir şalter şey yapıyoruz. Belki yirminci katta bir yer açıyor. Bu tane kocaman şalter, büyük şalter bu. Hadi. Oğlum, elime bunu aldığım için böyle oldu. Evet. Şimdi bunu kullanabileceğiz başka bir yer var mı? Şuraya atlayayım mı? Hop. Güzel bir atlayış yaptım. Şimdi arkadaşlar güzel bir yere çıkmam lazım. Benim şu an birkaç yeri açtık ama onları bulmanın bir yolu olmalı. Bu ne ya? Besin dayı. Oğlum azıcık yardım etsen ne olur, ölür müsün ya? He? İşin, işin gücün o saçma sapan merdivene inip çıkmak ya.
Niye yardım edeyim ya? Spor yapılmayacak mı burada? Spor yapıyorum ben.
Spor mu yapıyorsun? Merdiven in...
Bu kadar evi nasıl kullanacağım yoksa?
Sen
Zinde fit olmam lazım.
merdiven bak buraya asansör falan yapmışsın bak. Hem de ilkel bir asansör ya bu, elle falan halatlarla çekilen asansörlere benzemiş ama dur. Bir tek bu çalışıyor zaten. Diğerleri çalışmıyor. Çalışsa var ya harika olacak arkadaşlar. Şimdi dur. Ve bu düzenekleri oğlum mod bu mod D B'de falan bunu nasıl yapıyorlar ya mod kit'te. Allah modu yapan arkadaşı bulsam var ya alnından öpeceğim ya. Bak şuraya çıkabiliyorum zaten. En tepe neresi orası bakalım. İlk, ilk bölümde çıkmıştık zaten. Baya baya yukarısı ha. Çok sakat yerler buralar. Şimdi sarı anahtar. Sarı anahtar olmadan giremeyeceğiz buraya. Güzel bir atlayış yapmamız lazım. Nereye atlayalım? Ta şu karşıya da oraya gitmez ki. Oraya gitmez abi.
Peki buradan güzel bir atlayışla nereye gidebiliriz? Şansımızı deneyelim mi? Bir deneyeceğiz abi. Bu mavi anahtar ne kocaman bir şey gösteriyor ya. Onu mu alıyor buradan? Dur bakayım. Oraya gelebilir miyiz? Hadi hadi koçum. Olmaz. Hii, ucunda kaldık ya. Zamanla geçseydik abi oraya tekrar sonra atlayacağız. Koca bir mavi anahtar gösteriyordu ama. Peki şimdi nereye geleceğiz? Burası. Bak buraya da giremedik. Etrafa seyrediyoruz böyle. Bön bön. Okuyucunun trene baktığı gibi bakıyoruz şu anda. Aa! Aa şu kırık bir şey var. Oraya, oraya gireceğiz. Dur arkadaşlar. Olsun. Bak buraya gelmiş olduk. Bu şemsiye var ya, hayatımızı kurtardı. Bu olmasa ben modu bırakırdım herhalde çünkü gidecek hiçbir yer yok. Ne var burada? Bir pasta parçası var. Bir anahtar var. Güzel. Tamam. Yani boşa gelmiş değiliz. Bir anahtarımız var. Şu keki nereye atacağız abi? Atacak bir yer yok mu? Burada ne var abi? Mankenle bir tane gramofon var. Tamam. Şimdi evet kafayı çalıştıralım arkadaşlar. Bir plan yapacağız. Atmamız lazım bir yerlere bir şeyler. Buraya atamayız abi. Heh. Bak buradan bir yere bir şey atabiliriz. Şu kırmızı ev tamam. Oraya atalım abi. Ne atalım? Abi dürbün mü atsam mı acaba ya? Arkadaşlar unutturmayın bana. Dürbün, dürbün burada bak. Size soracağım. Nereye gitti? Bir evin çatısına mı tam denk geldi? Abi bilmiyorum. Oraya bakacağız artık. Şu mankeni de atalım. Ya biri de çıkıp da şey modu yapmıyor ya. Aynı anda on tane o şey eşya taşıma modu yapmıyor ya. dört ya. Niye? Taşıyamayız mıyız yani on tane şey? Evet. Bunu attık. Başka ne atalım? Şu pastayı da atalım. Etrafa da bakıyorum aynı zamanda. Ha. Hem alıyorum malzemeleri hem etrafa bakıyorum. Her an bir şalteri kaçırmış olabiliriz. Ve bir daha da oğlum geldiğimiz yere de geri dönüş yok. Abi şuralara falan atlamalıyım ben ya. Çok gidecek çok yer var ya. Arkadaşlar toplam modu oynama sürem herhalde yedi saat oldu. Tabi siz bunun bir iki saatini gördünüz ama yani yedi saatte buraya kadar gelebildim. Bir dahaki şeyde arkadaşlar yüzde koyacağım. Modun acaba yüzde kaçını bitirdik? Sallamasyon olacak ama tahmini olacak. Evet gramofonu da attık. Daha ne kaldı oğlum, her şeyi yaptık. Aa şuraya çıkalım bir. Bu ne lan? Perili Köşk'ün şeyini çatısına çıkmış gibi olduk. Bak o kadar şalter açtık, bir tane şunu aç. Aa şurada şey var. Evet bir jeneratör var abi, oraya inmemiz lazım. Hemen inmemiz gerekiyor. Hadi hadi bakalım, hop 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 indik. Tamam güzel. Hadi sen bir şey aç oğlum ya, bir şey aç ya. O ne lan? Oha devasa bir su akıyor şuradan. Oğlum kaçak var lan şeyde. Borularda kaçak var. Wilson amca su boşa akıyor vallahi var, kafana kıracağım ha.
İşe yarayacak bir şey var mı şurada, göremedim. Burası nereye gidiyor? Yok abi burada yok. Ben şu merdivenden çıkayım abi. Yok tersle burası. Şimdi o suyun olduğu yerden şimdi anam. Hii, lan kafamdan aşağı buz gibi lan bu su. Lan düşüyorum. Az daha var ya arkadaşlar, çok kötü düşüyordum ha. Dur, dur bakayım. Oğlum çok tehlikeli aynı zamanda ha. Evet çıktık sonunda buraya. Bu ne? Oğlum bu ne lan, devasa bir kilit. Yuh. Devasa kilit demek devasa bir anahtar demek. Onu nereden bulacağız? Onu nereden bulacağız çabuk. Abi şöyle şuraya inelim, şuraya inelim. Tekrar. Ulan nereye indik ya? Oha arkadaşlar. Havada asılı otobüsün üstüne indik. Hem de bunun altında şu anda demir kafeste bir dayı var. Nereye ineceğiz abi şimdi şöyle? Evet. Abi yanlış tarafa indik, o tarafa inecektik. Aa buralar yasak abi. Arkadaşlar buralar yasak. Neden yasak? Modu yapan arkadaş yasaklamış oraları. Ayağını bastığın anda yanıyorsun. Bu arada bir sürü anahtar biriktirmişim abi bunlar. Nerede kullanacağız oğlum bunları ya? Şimdi buradan çıkarken malzemeler arkadaşlar arabanın arkasına koyuyordum önceden. Ama her giriş çıkışta moda her giriş çıktığında arabanın bagajı kapanıp arkadaki eşyalar sağa sola saçılıyordu. Ben de şu durakta bekleyen Wilson'lar var ya. Onları oraya bıraktım. Wilson amcanın bir iddiası vardı bir önceki bölümde. Hatırlayın arkadaşlar. Bu moda gelip çözmeye çalışan ve başaramayan herkes bana dönüşüyordu. Evet bir switch daha. Yani olabilir vallahi, bir şey diyemiyorum. Vallahi artık her şeye inanabilirim. Şimdi bu elimdeki anahtar acaba ne işe yarayacak? Nerede? Etrafa şöyle gitmediğimiz yerlere bakalım. Dur. Aa şurada bir şey açılsın şuradan ya, açılmamış. Şimdi abi devasa bir şey var. Şu karşı tarafta. Kesin asansörlü bir sistem. Oraya doğru gidiyorum. İnşallah bir tane bir şey anahtar bir şey açar onu. Bakayım. Evet bir Wilson daha var orada ve şu anda kuleyi arkadaşlar zorluyor, omuz atıyor. Kuleyi ittiriyor. Dayı. Ne oldu? Vites mi atmıyor? Dayının araba bozulmuş. Ama yanlış yere itiyor. Abi buraya çıkmam gerekiyor işte ama ma yok, pembe kart. Pembe kartı bulmam lazım. Daha buradaki buzul, buzulları çözeceğiz. Ve şu adamı şuradan çıkaracağız abi. Bak, bak en üzüldüğüm adam bu ya. Baksana burada kalmış la. Onu oradan çıkaracağız. Peki biz başka nereye gidebiliriz? Kırmızı bir ok ama oraya gitmeyeceğim. Bir de şurayı merak ettim abi. Evet orası. Koştur koştur koştur. Oradan oraya bir çıkış daha var. İnşallah elimdeki anahtar bir yere uyar da. Oğlum karanlık bir yere gidiyor. Boş ver ya, başa belaya sokmayalım. Evet şuraya bir giriş. Abi şu kapı açık olsun ne olur ya. Hadi koçum. Çünkü bak buraya çıkıştan başka yerlere geçebilirim.
Hadi bir anahtar, bir kilit, hadi bu. Hayır olamaz. Bu bunun rengi aynı renk. Bu da olmadı ya. Ya bir maymuncuğum olsa bütün anahtarları açardım ya, kilitleri. Oğlum bu burası açılsaydı harika olurdu ya. Ne var? Aşağıda bir kaza olmuş. Anam, bir trenin vagonu düşmüş oğlum oraya. Çakılmış. Arkadaşlar şu an neyse biz kendi çalıştığımız trenle şuraya çıktık. Uzatmayayım abi. Hile yok arkadaşlar. Trenle zaten buraya çıktığımızı biliyorsunuz. Bir önceki bölümde çıkabiliyoruz. Şimdi anam işte Wilson hala çıkamadım oradan ya. Abi oraya gitmeye korkuyorum, hemen yanıyorum çünkü. Aa bak şurada bir kır. Aa şuraya inelim. Şu arada bir şey var burada. Ne bu? Kırmızı bir yol. Evet, kırmızı halı sermişler yolumuza. Cam kırılıyordur inşallah. Oh kırıldı. Evet mıknatıs. Lan mıknatıs da yanımdan ayırmıyorum ha, cüzdan gibi. Her an işime yarayabilirdi. O, o ne, orada bir şey var. Bu neymiş? Anahtarmış bu. Oha. Oğlum böyle anahtar mı olur lan, öküz gibi? Ha bak bunun olması çok iyi oldu ha bak. Vay vay vay. Evet. Peki buradan nereye geçeceğiz? Buradaki anahtarı aldık. Evet hatırlayın arkadaşlar. Şu an elimdeki anahtar nereye açıyor olabilir? Evet devasa su akan, su kaçağı olan yer vardı ya. Oradaki devasa kilit var. Tabii ki oraya açıyor. Hatırlayın. Bu ne lan? Bu ne ya? Şu sussun da ha. Burada her şey ters mi lan? Bu ne? Bu anahtar yok bende. Şunun üstüne atlayayım mı? Anam kutular aşağı düştü. Yapıştırmışlar duvara. Her şey ters bir garip oğlum burada. Dur. Kafama düşebilir. Acaba burada ne var? Yatağın üstüne çıkıyoruz. Başka? Dur bakayım şunu açabilirsin. Yok olmadı. Şu koltuğu yakalasam. Aa, aşağı iniş var. Yok buralardan bize bir şey çıkmaz. Ben aşağı ineyim en iyisi. Aşağı ineyim. Şunun tepesine çıktık ama. Burası parkur da değil ya. Parkur olsaydı parkur yapardık. Bir anahtar çıkar mı şuradan dedim ama yok. Bence buradan bir şey çıkmaz bize. Dur bakayım aşağı indik indik. Hadi in aşağı in aşağı. Aa orada bir şey gördüm. Ana bu ne la? Yılbaşı ağacı mı? Ve hediye kutuları. Hediye kutularını buraya getirsek ne olacak? Bunlar açılacak. Vay Wilson dayı. Böyle bir puzzle yaptın ha? Çok akıllı adam. Arkadaşlar bugünkü görevimiz demek ki çam ağacının oraya hediyeleri getirmek. Adam bir, bir Noel Baba olmadın kalmıştı. Onu da oldun galiba Wilson dayı. Arkadaşlar üç tane hediye kutusu. Bir tanesinin yerini biliyorum zaten. Mankenlerini oraya koymuştum. Onu alır koyarım aşağıya. Peki iki tanesi nerede? Diğer ikisi nerede? Şurada bir gizli geçit olsa süper olurdu be.
Ben geri çıkıyorum abi. Burayı unutmayın abi. Bakın buraya üç tane kutu getireceğiz. Arkadaşlar bu hediye kutularını buraya getirip anahtarlar belki buralarda işe yarar. Evet, yavaş yavaş çözüyoruz abi. Şu an bence var ya bir yüzde tahmini yapıyorum. Bayağı ilerledik arkadaşlar. O yüzden bence on binde bir, yani yüzde sıfır nokta sıfır bir ilerleme kaydettik. Bence gayet iyi. Neresinden bakarsan bak iyi. Şaka şaka, on binde bir olur mu arkadaşlar? on binde bir demek benim ömrüm yetmez bu modu oynamaya. Allah oğlum ben keşke düzgün bir yere atlasaydım. Neyse şu trenin oraya tekrar gelelim. Arkadaşlar trenin oraya gelmek basit. O yolları size göstermiyorum. Çünkü in çık in çık zaten biliyorsunuz. Ben trenle biraz ilerlemem lazım ama. Yani trenle mi gitsem yaya mı gitsem dedim dur. Yaya daha mı hızlı gidiyorum ben? Evet. Evet, gözden kaçırdığımız hiçbir şey olmasın. Şimdi burası neresi? Heh. Evet, raylarla buraya kadar gelebiliyorsunuz arkadaşlar. Oh, dur. Atladım şu anda. Atladım, bir yere atladım ama şu anda bir gidiyorum. Ha, suyun oraya gideceğiz. Tamam dur dur dur. Evet. Şimdi anam dur. Yanlış şey olmasın arkadaşlar. Evet. Elimdeki koca anahtarı kullanmam lazım. Ağırlık yapıyor vallahi. Evet. İnşallah buraya açar vallahi var ya, bu kadar ağır anahtarı buraya kadar getirdim. İnşallah. Oh. Çok rahatladım lan. Bunu açtığında çok rahatladım ha. Oha, devasa borular. Sular buradan kaçakıyor arkadaşlar. Kaçan yerini bulduk. Evet. Su buradan kaçağı buradan kaynaklanıyor ama oğlum buna. Oha arkadaşlar, burada kısa devre yapmış bir televizyon var. Yanıyor oğlum, yanıyor. Ve buralarda sıkışmış, açılmıyor. Oğlum çok tehlikeli su. Ama bayağıdır o galiba. Bence ona ellersem ben çarpılırım. Etrafına bakalım sadece. Arka öne bakalım abi sadece. Yapabileceğimiz tek şey bu. Evet. İlk defa arkadaşlar. Bu arada hiç söylemiyorum ama abi şu kanala bir abone olursanız çok sevinirim ya. Bakın şu mod beni hayatta tuttu ya. Arkadaşlar bu mod olmasaydı yani biraz YouTube aramı verseydim böyle beni heyecanlandıracak bir şey çıkmadı. Zaten videolarda eskisi gibi izlenmiyor. Yani abone olun arkadaşlar. Like atın. Yorum yazın abi. Herkesin yorumuna cevap veriyorum genellikle. Bir tane pasta parçası güzel. Evet. Tabii ki biliyorum abi. Aha, bir tane şalter. Elbette biliyorum ki arkadaşlar kanalımız neredeyse sekiz yaşında. Evet, sekiz yıl önce kanalımıza abone olan arkadaşlar ki o dönemde başlayan arkadaşlar şu anda sekiz yaş büyüdüler. Tabii şu anda belki videolarımızı beğenmiyor olabilirler ama abi yani bir anımız var, şeyimiz var. Sen değil mi? Gelir şöyle bir yap, bunu yapan çok arkadaş var sağ olsunlar. Geliyorlar, yorum yapıyorlar abi. Şimdi on beş yaşındayım. Ben seni kaç yaşımdan beri izliyorum, helal olsun diyorum ya kanka. Adam adamsın diyorum. Şimdi şuralara çıktığımıza göre buraları bir şey olmalı burada abi.
Bir şey olmalı ama yok işte. Bari şu ağaçları küçültelim de şuradan. Abi bol bol yorum yazın ya. İnsan ya hangi kanallar arkadaşlar, kaç tane kanal sizin yorumlarınıza cevap veriyor? Ben genellikle veriyorum yani böyle hani cevap verecek şekilde yazılan soru, sorulara mutlaka cevap veriyorum yani. Kalp atmadan asla geçmiyorum. Yani asla derken yüzde yüze değil arkadaşlar. Bazen hani bazı şeyleri, e, yorumları görememiş olabiliyorum. Çünkü cep telefonundan bakıyorum. Bilgisayardan baktığım zamanlarda oluyor da. Bu arada abi hem muhabbet ederken şuraya bir pasta yatalım. Abi ben bunları topluyorum ha arkadaşlar. Bu pastaları ben mankenleri topluyorum ha. Onları size göstermiyorum. Göstersem var ya bu, bu, bu videolar herhalde dediğim gibi oyunun şeyin bölümün başında esprisi yap, esprisini yapmıştım ya beş yüz on beşinci bölüm diye. Yani o kadar sürer yani. Hani bazı şeyleri atlamak zorundayım. Hile yok. Arkadaşlar hile yok. Şu ana kadar Allah şükür hile kullanmadım. Yani bir yerin kapısını, anahtarını falan şey yapmadım abi. Hileyle falan almadım. Sadece mesela trenle buraya çıkabiliyoruz ya buralara. Onu görmenize gerek yok çünkü çok uzun. O raylara çıkıyorsun. O merdivenlerden çıkıp raylara. Bak aha buraya çıkmamıştım ben ha. Tabii hile kullanmadık derken kullandığımız zamanlarda oldu. Başka modlarda oldu. Ama adam modu yapmış. Yani anahtar oranın anahtarı anahtar açmıyor. Yani o kodlarken onu yapmamış. Ama anahtar onun anahtarı. O zaman orayı oradan silmek zorunda kalıyoruz. Ki birkaç kez başımıza geldi. Abi burayı açmam gerekiyor. Bu modda en güzel sevdiğim şeylerden birisi arkadaşlar. Hello Neighbor ikiden birden üçten her şeyden obje alınmış. Bu arada arkadaşlar modu yapan arkadaşa sordum. Sen bu modun, bunu ciddi ha bu. Ben dedim ki bu, bu modu sen yaptın arkadaş. Sen bunun videosunu çektin mi ya da tamamını oynadın mı, çözdün mü? Yok abi diyor. Vallahi öyle diyor. Yani mod diye bir de sordum ben ona. Buraya geçmem gerekiyor ama. E, önce şu demir parmakla açacağız. Lan o kadar şalter malter switch açtık. Bir tanesi açmadım mı ya buraya? Denk gelmedi mi? Hadi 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 hadi. Ya şu merdivene niye takılıyorum ben ya? Şuraya atlasam olur mu ya? Lan, lan sakın sakın. E abi o kadar alçaktı ya. Şimdi evet ben buradaki mankenleri... Aa hediye kutusu orada ha bu arada arkadaşlar. Bunu bir alalım. Şimdi arkadaşlar hediye kutusunun peşine düştük. Daha fazla bir şey almayalım ya, dur. Dürbünü alalım, belki lazım olur. Evet hediye kutusunun birisi Wilson dayıydı. Wilson dayı. Aha orada. Wilson dayı dur dur. Kanka dur. Dur bozulacaksın. Vallahi baka gireceksin galiba. Dur bakayım şunu hediye kutusunu gördüm. Evet burada. Oğlum sen bunu sen bunu buraya çıkardın. Kaç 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 kaç. Wilson dayı gelme peşimden. Vallahi gelme. Allah geliyor, benim hemen tırmanmam lazım bir yere. En kısa yoldan tırmanmam lazım, geliyor. Evet arkadaşlar hediye kutularını şimdi olması gereken yere götüreceğiz. Bizi çok pis kovalıyor şu anda. Oğlum böyle panikte kaçtım ama Allah nereye gidiyorum ben de bilmiyorum. O devasa çam ağacını oraya bulmam lazım tekrar.
Herhalde buluruz değil mi ya? Abi başka çaresi yok. Bulacağız abi. Şuradan bir atlayış yapacağız. İnşallah buluruz abi. İnşallah buluruz. Şuraya falan mı girsek? Bulamazsak da trenle falan gideceğiz oğlum. Artık yapacak bir şey yok. Bak trenin olduğu yere geldik. Evet, hediye kutularından ikisini buldum. O uzun olanı bulamadım ha. O nerede ki acaba? Üçünü de bulursak belki güzel bir hediye alırız la. Ya bu adetler bizim adetlerimiz değil hediye, hediye ama yani hediyeleşmek iyi bir şeydir. Evet, ne yaptık abi? Ha, şuradan atlıyorduk, doğru doğru. Ben baktıkça hatırlıyorum. Şu kırmızı, şu, evet şuradan. Şu geçit var ya kırmızı. Kırmızı halının olduğu yer. Oğlum azıcık bir saniye geç kalsak arkadaşlar oraya denk gelmeyiz ha. Şimdi güzel bir atlayış yapalım. Hediye kutularımız yerinde mi? Yerinde. Evet şimdi dürbünü abi bırakacağım abi. Bunu pek çok kullanmadık şu anda. Onu bırakacağım. Çünkü üçüncü hediye kutusunda bulmam gerekiyor. Abi şurası çok tehlikeli ya. Abi şurası var ya, bir çözemedik şurayı ya. Benim var en çok kafayı taktığım yer orası. O demir kafesinin etrafındaki o kamera kafalı gardiyanlar var ya. Onlar gördüğü anda yanıyorum ben. Bu arada şemsiye çok önemli. Şemsiye şu anda altın değerinde abi. Yani pazarda görsen almazsın şemsiyeyi ama. Ama burada şu anda altın değerde. Hepsinden değerli şu anda arkadaşlar. Şu kırmızı anahtar nerede acaba ya? Burada camlara... <coughs> Pardon ya. Ne oldu ya, ben niye burada tekrar ışınlandım? Aha, terste bir tane şey varmış. Ters duran bir şifonyer mi diyorlar buna? Şifonyer. Fransızca mı acaba? Evet. Şimdi iki tane kutu getirdim abi. Bunlar açılacak mı? Bana pek fake gibi geldi ha bir anda. Yo. Koy abi. Açıldı vallahi. Hem de ikisi birden açıldı. Dur daha diğerini koymadım ki. Ha dur, çekince oradan. Oğlum bu nasıl bir kodlamadır ya? Bunu yapan adam helal olsun ya. Şunu da koyalım abi. Bakın. Arkadaşlar inanılmaz. Bir tane kırmızı anahtar. Peki bu ne? Bu ne oğlum? Bu fındık gibi bir şey. Bunu açamadık çünkü diğer hediye kutusunu getirmedik. Arkadaşlar bu puzzle demek önemli puzzle. Burası açılıyor mu? Oğlum bir kere açılıyor ya. Hemen hızlıca diğer hediye kutusuna getirmemiz lazım abi. Onun nerede olduğunu. Nerede acaba? Nerede? Nerede? Girebildiğimiz yerlerden bir yerde abi. Elbet bir yerdedir. Bununla kuş falan mı avlayacağız ya? Ne yapacağız anlamadım ki. Elimde bir tane kuş şey, şey mi? Fındık mı? Fıstık mı? Anlamadım gitti. Şimdi. Şuralara. Heh. Şuraya geçtik abi. Evet, burayı da trenle gelebileceğimiz yer. Giremedim girmedim bir yerlerden birisi burası arkadaşlar. Hep trenin altında görüyordum burayı ama demir parmaklıkların olduğu yere atlayamıyordum. O ne? Anahtar. Anahtar aldım. Sayaç. Sayaç bozuldu yine. Arkadaşlar bir önceki bölümde de sayaç çalışmadı. Oğlum yazılım yaptım ben buna, şey yaptım. Kod, kodladım ben. Niye atmadı oğlum o şeyi? Takıldı. Arkadaşlar sayacım takıldı. Bak sağ üst köşedeki sayaçları görüyorsunuz. Anahtar sayacı bilmem ne sayacı. Anahtarım bir tane eksik kaldı.
Hayırdır inşallah yani. Olur olur. Bir saniye o düzelir o. Hediye kutusunun birisi burada. Tamam dur bakayım. Evet son hediye kutusunu bulduk. Abi ben neyi bırakacağım burada ya? Elimde dört tane obje var. Bunu bırakayım bari ya. Unutmayın arkadaşlar bunu buraya bıraktık ha. Bak bunu buraya bıraktık. Tabii kimin aklına kalır ki ya? Buraya bıraktık derken neresi burası? Bak burayı iyi hatırlamamız lazım abi. Bak şu e, tersten parkur yapıp şöyle. Allah Allah. İlle parkur mu yapacağız abi? Bu nedir ya? Lan düştük dur. Elinde kutu ağır galiba sanki, dur bakayım. Bu ne? Ya hiç uğraşmasa mıydık acaba? Evet. Ya şu parkuru yapmak zorunda mıyız abi ya? Yani parkur yeteneklerimizi mi ölçüyorsun? Tüh. Abi dur abi ya dur. Abi parkuru geçmek zor değil zaten. Geçtim de biraz beş dakika daha üzerine, yok üç dakika daha üzerine eklerdi, o yüzden gerek duymadım. Evet son hediye kutusuna koyduk. Evet o da açıldı. İnşallah önemli bir yer açılmıştır ha. Yani bu kadar... Aa arkadaşlar şuraya doğru bir geçit açıldı. Bu neyin olası? Burada ne var? Aa kutunun arkasında bir şey var. Kutu alacaktım. Evet anahtar sayaç çalıştı arkadaşlar. Biraz on beşten on yediye geçti. Sayaç takılmış abi. Burada bir jeneratör çalıştıralım. Oğlum sen. Bir gösterge olsa arkadaşlar. Şalterler, jeneratörler neyi açıp neyi kapatıyor bana bir gösterse var ya harika olacak ya. O, o bile yok ya. O olsa işim çok kolaylaşacak. Şu an nereye atladım bilmiyorum ama. Evet. Arkadaşlar benim tahminim bence var ya, bu devasa modun yüzde üçünü ya da dördünü falan tamamladık bence. Tahmini bir sayaç koyacağım bir sonraki bölümde. Şuraya dışarı atlıyorum abi, biraz kafa dinleyelim. Çok yoruldum ya. Evet şu malzemelerimizi bir toplayalım. Bu kankalar sağlam elemanlar ha, hiç şey yapmıyorlar ha. Her şeyi onlara emanet ettim. Evet arkadaşlar beşinci bölümde doğru görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Audio Jungle.